Şimdi ikinci konuğumu sahneye davet ediyorum. Niyazi Torun.
Merhabalar.
Merhaba Niyazi Bey. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Biz de iyiyiz.
Sizin bir kendi derlediğiniz bir eser vardı sanırım ki. Onu da tabii ki hazırsanız dinleriz.
Evet.
Yoksa başka eser de dinleriz.
Hazır. Kara yünü yumalı Feridem, Feridem, su göllerde durmalı da gel o yandan bu yandan. İkimizin aşkını Feridem, Feridem, şu dağlara yazmalı da gel o yandan bu yandan. İşliğini giysene, bana doğru gelsene. Çağırsam eller duyar, işmarımdan bilsene. İşliğini giysene, bana doğru gelsene. Çağırsam eller duyar, işmarımdan bilsene. Defim deli götmüyor Feridem, Feridem. Sevdan benden gitmiyor da gel o yandan bu yandan. Senin bana ettiğini Feridem, Feridem, düşman bile etmiyor da gel o yandan bu yandan. İşliğini giysene, bana doğru gelsene. Çağırsam eller duyar, işmarımdan bilsene. İşliğini giysene, bana doğru gelsene. Çağırsam eller duyar, işmarımdan bilsene.
Niyazi Bey, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık.
Hayırlı yayınlar size.
Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun,
Çok çok teşekkür ederim. İnşallah ki başka programlarda buluşmak dileğiyle.
Başka zaman, başka Sağ olun.